Işıkçılar Mobilya. İç Anadolu'nun gururu.
Türkiye'nin yeni lezzeti Elbeyk. Çıtır çıtır fast food. Hem küçüklere hem büyüklere. Çıtır çıtır tavukları, balıkları Türk damak tadına göre. Alo paket hizmetiyle istediğiniz her yerde 351 351 6 Elbeyk Nezih Restoranı'yla Kültür Park'ta.
İlkbahar yaz sezonumuz açılmıştır. Işıl Hamile Dünyası. Hamile markalarının buluştuğu nokta Kerkük Caddesi'nde.
Hayatın tadına renkli tencerelerden baktıran Evren, yeni nesil tencere setleriyle mutfağınızı şenlendirir, lezzeti aşka getirir. Evren Mutfak Ürünleri.
Fizikon Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi.
Her şey çaya olan aşkımızla başladı. Aşkımız filizlendi. Karadeniz'in yaylalarında hasat oldu. Sofralarımıza gelen çay oldu. Her dem keyif oldu.
Ümitlerle, dostluklarla filizlenen hayatınızda çayınızı tazeleyin.
Murpa Çay, çayınızı tazeleyelim.
Evet değerli seyircilerimiz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğumuz Sayın Saygı Öztürk. Evet Sayın Öztürk, şimdi BDP'den hep bahsediliyor.
Evet.
BDP yani yasal olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında bir grup, bir parti. Ama terör örgütüyle bağlantısının konuşulması, bunu sadece biz burada konuşmuyoruz. Devleti yönetenler de konuşuyor.
Tabii ki.
Onlara haber gönderiyor. İşte basın aracılığıyla. Yani bu nedir? Nasıl izah edersiniz?
Şimdi
Şimdi yani bu devletin bir partisi, legal, yasal bir parti. Devleti bölmek istiyorum, toprak istiyorum.
işte askerine, polisine, güvenlik güçlerine, öğretmenine, oradaki sivil halka, bebeğe, çoluğa çocuğa silahla efendim yani can alan bir gruba nasıl sahip çıkar? Bu nasıl izah edilebilir?
Şimdi tabii hep şunu söylüyoruz, terör örgütüyle bağlantılı olan ya da ilintili olan bir siyasi parti. Ben daha çok böyle tabir kullanıyorum. Çünkü bir siyasi parti böyle doğrudan bu işin içerisinde de açıkçası ben göstermek haddime görmüyorum.
Ama ilintili diyorsunuz işte, aynı şey, aynı şey.
İlintili diyorum, yani en azından partinin adını vermeden terör örgütüyle bağlantılı, ilintili olan bir grup parti diyorsunuz. Şimdi tabii ki baktığınız zaman kabul edilecek şeyler değildir.
Ya bunlar doğru mudur? Doğruyuz, doğru değil mi?
Doğru, tabii ki doğru. Bakın tabii ki doğru.
Peki.
Tabii ki doğru. Yani şu anlamda neye göre söylüyoruz diyorsunuz ya, belgelere göre. Belgelere göre söylüyorum.
Belgelere göre siz konuşuyorsunuz, evet.
Bu belgeler nedir? Bu belgelerde Cumhuriyet Savcıları tarafından hazırlanan fezlekelerdir. Fezlekeler nerede? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Aynen şu. Şu andaki olan milletvekilleriyle ilgili 400 civarında şu anda bile, bakın şu anda belki 600'de olabilir.
Evet.
Çünkü o sayı her geçen her ay artıyor. Fezlekelerde şu. Terör örgütünün propagandasını yapmak, silahlı terör örgütünün propagandasını yapmak, silahlı terör örgütünün işte dağ kadrosundaki bilmem militanlarıyla görüşmek, silahlı işte bilmem terör örgütünün bilmem neyleriyle bilmem bağlantıları, onların bilmem toplantılarına katılmak gibi haklarındaki suçlamalar bu. Ne oluyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor fezlekeler. Fezlekeler diğer fezlekeler gibi bir sonraki döneme erteleniyor. Anayasa ve Adalet Komisyonu'nda görüşülme gereği bile duymadan bekliyor. Dolayısıyla terör örgütüyle bağlantılı olduğunu devletin Cumhuriyet Savcıları fezlekelerinde öne sürüyor. Şimdi geçmiş dönemde zaten bu partilerinden önce kurulanların örgütle bağlantıları ortaya çıkmış. Bunlarla ilgili partileri kapatılmış, kapatılma sebepleri örgütle bağlantıları olduğu ortadadır. Yani bunlar artık gizli saklı olan şeyler de değildir. Ancak böyle bir siyasi partiniz var mı? Var. Ve Kandil'den bağımsız olarak hareket etme şansları var mı? O da ne yazık ki yok. Yani Kandil'e bağlı, onların istekleri doğrultusunda hareket eden. Ya onu bırakın, eşi örgütün dağ kadrosunda Kandil'de olup da kendisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olan bayanlar var. Bayan var.
Yani kocaları dağ kadrosunda, kendisi de milletvekili.
Kocası örgütün dağ kadrosunda kendisinde şu anda milletvekili olan kişi var. Şimdi ben ne söyleyeyim artık yani bunun başka söyleyecek bir şey var mı? Daha ne söyleyeceksiniz? Var mı yok mu diye ilişkiler bu boyuttadır.
Peki mecliste zaman zaman gizli oturum açıyor.
Ya onlar Yani gizli oturumda bazen evet gizli de kimden gizli?
Yani <laughs> Yani işte onu sormak istiyorum. Yani kimden gizliyorsunuz?
Evet, kimden gizliyorsunuz? Yani orada gizlenen nedir?
Milletten.
Kimden gizleniyor? Ne konuşuyorsunuz? Terör örgütünü konuşuyorsunuz. Terör örgütüyle ilgili bilmem durumları konuşuyorsunuz. Terör örgütüyle ilgili durumları konuştuğunuz zaman zaten terör örgütüne bunlar anında gidiyor. Ne oluyor? Sen kendi kamuoyundan bazı gerçekleri gizlemiş oluyorsun. Yapılan bu. O yüzden bu gizli toplantıların hiçbir esprisinin olmadığını söyleyelim. Şimdi Ramazan abi, dolayısıyla örgütle siyasi partinin bağlarının kopmadığı, hatta birlikte hareket edildiği, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunun durum ama
Esas yani şimdi bazen deniliyor ki efendim işte ordu veya silahlı kuvvetler, güvenlik güçleri niye sınır ötesinde değil, işte niye sınırda yatıp kalkmıyor? İyi de Ankara'da diyorsunuz işte.
şimdi tabii o siyasi kanadı Ankara, tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunlar konuşuluyor.
Mücadele açsın.
Büyük sinir gerilimlere de sebep oluyor ama şimdi örgütün diliyle konuşursanız bir mesafe alınması mümkün değil.
Hayır, ben bir mücadeleden bahsediyorum.
Hayır, hayır, şu anlamda söylüyorum.
Örgütün dilinden bahsetmiyorum.
Hayır, şunu söylüyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu grubun bulunması, tabii ki bulunsun, Güneydoğu'daki vatandaşlarımızın da sonuçta oylarıyla gelen insanlar, temsilciler. Ama söylemler yani olsun, sonuçta orada bulunuyorlar.
Şimdi bu da tartışılır. Gerçekten onların oylarıyla mı geldi? Yani öz iradeleriyle mi geldi? Yani işte nasıl oy kullanıldığı, sandıkların, hayır, sandığa gitmeden oyların kullanıldığı konuşulmadı mı bu ülkede?
Evet. Tabii silah baskısı şu bu falan. Yani o zaman abi bak konuşuluyorsa, devletse bunlara fırsat vermemen lazım.
Konuşulmuyor mu?
O zaman şimdi devlet devlet görevini yapmıyor demektir. Yani eğer vatandaş oyunu baskıyla kullanıyorsa doğru, bu da doğru bir yaklaşım değil.
Ama şimdi Saygı Bey, siz yılların gazetecisisiniz ve bu sektörde çok önemli bir yerdesiniz. İsminiz var, seviliyorsunuz. Ama şu da bir gerçek değil mi? Geçmişte bugünün mesela İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin Bey.
Evet.
Konuşmaları bazı gazeteciler tarafından ağır eleştiri.
Doğru eleştiriliyor.
Ya ne oluyor? Ne dedi yani İçişleri Bakanımız ne dedi? Terörle mücadele edeceğim dedi. Sonuna kadar gideceğim dedi. Yani şimdi dili eleştiriliyor.
Şimdi efendim bakın, İçişleri Bakanlığı'nın dilinin biraz sert olması lazım.
Ne diyecek yani İçişleri Bakanı?
Ondan önceki söylüyorum tabii ki, niye karşınızdakilerin anlayabileceği bir dili ortaya koyması gerekiyor bir.
Bakın siz de söylüyorsunuz yani hakikaten evet devlet olduğunu gösterecek.
Güneydoğu'da görev yapan asker var, polis var. Değil mi?
Tabii güvenlik güçleri.
Bunların En azından böyle arkalarında veya terörle mücadele ederken yalnız olmadığını ifade edecek bir bakana ihtiyacı var. Ne yazık ki geçmiş dönemde, bundan önceki bir örnek vermek gerekirse İçişleri Bakanı döneminde yani orada güvenlik güçlerinin mücadelede adeta silah kullanması falan neredeyse suç haline gelir gibi bir görüntü sergileniyor veya o şekilde mesajlar verilmeye çalışılıyordu. Oysa devletin orada kararlılığını göstermesi lazım. Şimdi bazı şeyler de tabii kararlılığını gösterirken bazı şeyler de bir takım çevrelere hükümeti yaranacağız yaklaşımlarında sergilediğinde söylemek durumundayız. Deniliyor ki efendim bak işte teröristi ikna etmek için bilmem 2 saat uğraştılar. Veya teröristin üzerine bilmem asker veya polis parkasını örttü. Şimdi bunlar da işin şey tarafı. Yani hoş olmayan tarafları bana göre. Niçin? Ya sanki bundan öncekiler sanki bunu yapmıyorlardı. Sanki orada görevliler böyle oradaki terörist öldürmeye heveslilerdi gibi bir yaklaşım sergileniyor. İnanınız ben eğer işte başında da söylediniz, Güneydoğu'ya sıkça, özellikle daha önce de sıkça gidip gelen gazeteciler şunu biliyorum ki asker kanını veriyordu, teröriste helikopterle bilmem hastaneye getiriliyordu.
Tabii ilk günden beri böyledir yani bu.
Yani evet, onu söylemek istiyorum.
Yani sadece Güneydoğu değil, Çanakkale'yi düşünün, yani Kurtuluş Savaşı'nı düşünün.
Tabii yani bunu böyle bu şekilde onu da farklı yapmamak lazım. Ama hakikaten İdris Naim Şahin'in ben dilini, üslubunu, evet eleştirenler olabilir ama ben öyle yanlış bir söylem olarak görmüyorum.
Evet.
İçişleri Bakanı'nın kararlı tutumunu göstermesi gerekiyor. Çünkü İçişleri Bakanı'nın buradaki vereceği her mesaj Güneydoğu'daki güvenlik görevlileri için son derece önemlidir. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Peki, bir şey sormak istiyorum. İmralı neresinde bu terörün şu anda?
İmralı terör
Son birkaç aydır bazı değişiklikler olduğuna dair duyumlarımız var.
hiçbir değişiklik yok, ben size söyleyeyim yani.
Peki neresinde?
Yani başından beri İmralı olayın içerisinde. Bakıyorsunuz bir taraftan İmralı, bir taraftan Kandil, bir taraftan Türkiye'yi bölmeye çalışan Oslo planlarının yürüdüğü bir dönem. Şimdi böyle bir dönem yürürken, böyle bir takım yürürken, söyleyeyim abi, böyle bir ortam içerisinde ne oldu?
İmralı halen faaliyetini gösteriyor mu?
Vatandaşta bir öfke birikimi meydana gelmeye başladı. İnsanlarımız ya ne oluyor demeye başladı. Açılım adı altında bir takım tavizlerin verilmesinden insanlar rahatsız olmaya başladılar. Hükümet de artık bunu görür hale geldi nihayet. Görür hale geldi ve dikkat edilirse hükümette yeniden bir değişiklik başladı.
Evet. Evet.
Oysa madem iyi bir projeydi, Şimdi o zaman yürütmen lazım. Demek ki bir teraziye koyduğu zaman devlette olup bitenleri, yapılanları bir teraziye koyduğu zaman ya kardeşim şimdi Türk vatandaşı, Kürt kökenli vatandaşına bir haksızlık mı yapıyor?
2 yıl önceki çalışmaları kastediyorsunuz. Bir yıl önceki çalışmalar.
Ya da Kürt kökenli vatandaşımızın, Türk kökenli vatandaşımızdan bir ayrıcalığı mı var? Şimdi insanlar bunu da artık görmeye başladı ve bunun doğurduğu rahatsızlığı hükümet de artık görür hale geldi. Görür hale geldikten sonra yeniden ne denilmeye başladı? Terörle
Mücadele.
mücadele. Tabii ki terörle mücadele. Evet. Terörle mücadele etmeden sonuç alınamaz. Terörle mücadele etmeden örgütle pazarlık yapsanız onun arkasından bunun yeni tavizler her zaman gerekir. Onun için yapılması gereken terörü etkisiz hale getirmek senin devlet olarak görevindir. Şimdi ya bu yapılamaz mı? İşte bak belki denilecektir. Ya işte bak 1984'ten beri mücadele ediliyor bilmem ne. Kardeşim mücadele ediliyor da kazanla kazanılıyor. Yani burada da büyük bir kazanımlar elde ediyorsunuz. Şimdi geçmiş döneme bakıyorsun. Mesela rakamları hatırladığım kadarıyla söyleyeyim. 1993'te 1700 tane şehidimiz var abi. 1994'te 1300 tane şehidimiz var. Gelmişiz, mücadele sürmüş, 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 gelmiş 2000'e kadar şehit sayımız 10'a düşmüş. 10 da az değil, 10 da ifade değil, 10 rakamı da az değil, 10 şehit de az değil ama nereden nereye geldiğimizin göstergesidir. Eğer bu mücadele kalındığı yerden